Aa!
Büyük sorumluluklar.
Evet, utanç duvarını hak ediyorum.
Dün geceki hedefimiz Ö'yü izlerken görüntü elde ettiniz mi?
Şimdi size görüntüleri gönderiyorum Bay Osborn.
Nick Fury'nin benim avıma pençelerini geçirmesine izin vermeyeceğim. Örümcek Adam bizim yanımızda olacak. Shield'in değil. Ajanlarına onu bulmalarını söyle. Eminim burnumuzun dibindedir.
Eh, tuvalete gitmem gerekiyor. Hey kahraman, sana okuldan bir şey getirdim.
Pompon kız mı?
Ödev. Dün Harry korkunç dörtlü okulumuza saldırdığında büyük cesaret örneği gösterdi. Ancak ne yazık ki bu kahramanlığının sonucunda hastanelik oldu.
Peter seni gerçekten de çok fazla düşünüyor evlat. O gerçek bir dost.
Keşke herkesin böyle bir babası olsa, öyle değil mi?
Seni okula bırakmamı ister misin Peter?
Bunun için başıma bir silah dayamanız gerekmez.
Gülümse örümcek adam.
Ha? Aa, aa! Ha? Ne? Aa, hayır, ben, ben, ben değilim. Ne, ne, nereden? Ne?
Aa, neden gerildin? Sadece örümcek adamı bulduğumda neler söyleyeceğimi planlıyordum. Bak.
Hmm. Örümcek Adam. Senin gizli hikayeni anlatacağım. Beni ara Mary Jane Watson. Sence söylenen doğru mu? Yani örümcek adam buralarda mı yaşıyor?
Biliyorsun bu kampüste birçok defa görüldü. Herhangi biri olabilir. Bir öğrenci, bir öğretmen.
Flip flip.
Belki de herhangi biri değildir.
M J'in Bugle'da gazeteci olabilmeyi ne kadar çok istediğini biliyorum ama ona yardım edebilmeyi isterdim. Ha, sanırım onunla konuştuğum anda her şeyi mahvettim zaten. Sonuçta M J beni çok iyi tanıyor. İyi akşamlar Bayan Watson. Sanırım beni arıyormuşsunuz.
Peter, o saçma sapan kostümü neden giydin? Hem sesini değiştirmek falan da ne oluyor?
Oh! Aa! Örümcek Adam bir öğrenciyse bile bunu gizli tutmaya çalışacaktır. Kim olduğunun öğrenilmesini asla istemez.
Belki ama işin peşini bırakmıyorum.
Bayım, bayan. Hey, ne haber? Artık bir S H I E L D ajanı olduğuma göre ortama ısınmam gerek, değil mi?
Ajan mı? Sen henüz çaylak bile değilsin.
S H I E L D Başkanı Nick Fury'nin kimliği onaylandı.
Gel bakalım, hiçbir şeye dokunma.
Vay be, iyiymiş.
Harika. Eh, bunun yapılmışı var.
Merhaba doktor, yeni çocukla tanış. Örümcek Adam. Bu da teknoloji dehamız Doktor Kurt Connors.
Sizin gibi dahilerle çalışmak benim için büyük zevk. Tuhaf.
Ah, teşekkür ederim. Kariyerini yakından takip ettim. Oldukça etkileyici.
Ha, bu adamı sevdim.
Fury bize katılman konusunda girişimde bulunmadan önce Ar-Ge takımımla Örümcek Adam'dan esinlenerek yapılan bir takım silahlar geliştirdik.
Ya hayır dersem?
Öyle bir seçenek yok.
Ah, bu çok ilginç. Kamufle ağ fırlatıcımızı kullanıyorsun.
Aa, evet. Aslında bende de vardı ama sonra onu bulamamaya başladım. Şaka. Siz hiç mi gülümsemezsiniz?
Burada daha da ilginç bulacağını düşündüğüm bir şey var.
Lütfen şaşkınlığımı kendi başıma yaşayayım. Au!
Dur bakalım. Bay Fury, konu diğerleri olduğunda sizin tercihlerinizi hiç sorgulamam.
Diğerleri mi?
Ama bu sefer işler bizim istediğimiz gibi gitmiyor. Örümcek Adam'ın halk için tehdit olduğunu öne süren bir gazete var.
Ama ben çok cana yakınımdır.
Örümcek Adam benim sorumluluğumda Coulson. Buradaki sorumluluğumuz da o. Bazılarına sorumluluk öğretmek.
Göreceğiz bakalım.